Evet merhaba, bugün sizlerle Don't Starve Shipwrecked oynayacağız. Neden kaldığımız yerden devam etmiyoruz? Çünkü malum son bölümde öldük. Ve o gün daha ben video çekmedim. Normalde çekerdim de biraz sinirim bozuldu. Başka bir video çektim. Disco Elysium videosu çektim. Bu Disco Elysium'u arkadaşlar beğenirseniz, izleyip beğenirseniz onun serisini çekerim. Yani oyunu çok oynamak istiyorum. Ama serisini çekmek için, yani videosunu çekeceğimden dolayı oyunu oynamıyorum. Hani sıkılmayayım diye, beraber oynayalım diye. Bakacağım işte bir iki gün bekleyeceğim. O Disco Elysium videosu ilgi görürse Disco Elysium'un tam serisini çekeceğim. Ama şu an 4 izlendiği için bugün herhalde gidip videosunu çekmem. Yeni uyandım, biraz konuşmada sıkıntı olabilir. Yavaş yavaş düzelecektir. Tamamdır. Evet, Shipwrecked. Başlayalım. Yeni bir save. Bu sefer zekice oynayacağız. Aslında sezon finali yazacaktım bir önceki video ama final yani 4 video olduğu için şimdi sezon finali versek, ondan sonra bu da 4 video olsa yine sezon finali versek böyle garip olur. Neyse, Shipwrecked'imizi açalım. Hamlet'la uyumlu değil. Abi karakter. Maymun almayacağım. Maymun. Yani maymun çok garip. O o o diyor. Anlamıyorum hiçbir şeyi. Bana böyle bir adam lazım. Ben inceleye bastığımda bana bilgi verecek abi. Maxwell gibi. Wilson gibi. Bu kız da olabilir. Yeni açıldı. Robot asla olmaz abi. Robotu sakın almayın. Yani robot. Çünkü tropikal bir adadayız. Sürekli yağmur yağacak. Su var her tarafta. Robot ölür abi. Robotla Shipwrecked oynamak imkansız. Yani aşırı zor. Bu neymiş? Bu kızı hiç oynamadım. Karanlıkta rahat hisseder. İki kız kardeş tarafından perilenmiştir. Başka? Bu adam var. Yok. Şimdi aklımdaki plan ya bu kız ya da bu. Yok, bu değil. Ya Wilson ya kız. Ama Wilson alacağım. Sakalı uzuyor ya. Temaya tam uyuyor böyle. Korsan ya. Shipwrecked. Gemi sürüyor. Korsana benzetelim. Aynen. Eksisi yok, artısı yok abi, ne güzel bir karakter. Standart bir oynanış sunuyor en azından. Mesela o kızı alsam karanlıkta dolaşabiliyorduk. Alakasız şeyler söylüyorum ama olsun.
Evet. Bu da nasılsınız? İyi misiniz? İzleyenler. Hiç böyle şeyler sormuyorum. Ben dümdüz videoda oyunumu oynuyorum. Geçiyorum. Eğer bu arada son bir açıklama daha yapacağım. Sonra video durduracağım. Eğer bu arkadaşlar videoyu beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız, mesela bir arkadaş var çok sarıyor seni izliyorum diyordu. Tamam, güzel. Eğer beni böyle arkadaşlarınıza falan önerirseniz, bu kanalı bir büyütürsek çok daha iyi videolar çekebilirim. Yani en azından bir motivasyon olur. Daha iyi videolar çekerim. Daha fazla video çekerim. Zaten fazla video çekiyorum ama YouTube'un algoritmasına bir türlü düşemedik. Düşüyor muyum bilmiyorum ya. Bu ay iyi. Yani öbür aylara göre iyiydi. Bu ay kaç abone kazandık? 12. Hepinize teşekkür ederim abone olanlardan. Abone olanlardan ablamın arkadaşları, kendi arkadaşlarım, herhangi ya da rastgele insanlar var. Herkese teşekkür ederim. Bu kanal büyüyecektir abi. Bu kanal illaki büyüyecek. Çok uğraşacağım. O yüzden hani videoyu paylaşarak ve arkadaşlarınıza göstererek bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Yani bunu diyecektim. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunu durdurayım. Bu yüklenme ekranında dondu zaten. Evet, devam ediyoruz. Hafif bir geç başlattım oyunu. Benim de bir işim vardı, o yüzden durdurdum zaten. Evet, sesimde bir değişiklik olabilir. Hasta mıyım bilmiyorum ya. Bir garip hissediyorum ses olarak. Öyle. Şimdi bir şey anlatacaktım. En son kanalın büyümesiyle ilgili konuşmuştuk. Şimdi kelebeğe vurabiliyor muyuz? Neyse. Şimdi de şeyden bahsedeyim. Neden böyle hayatta kalma oyunları oynuyorum? Neden eski oyunlar oynuyorum diye soracak olursa arkadaşlar, bilgisayar ortalama bir düzeyde benim. Benim bilgisayar ortalama düzeyde bir bilgisayar ama oyunu açtığım zaman mesela atıyorum, hangi oyun örnek verebilirim? Bir düşüneyim hangi oyun mesela. Videosunu çekmek isteyip çekemediğim bir oyun vardı şimdi. Mesela Kingdom Come Deliverance mesela. Bilen vardır. Kanalda bir serisi vardı. Ama sildim çünkü çok kötü videolardı. Mesela oyunda 60 FPS alıyorum. 60 FPS güzel. Yani akıcı bir şekilde oynuyorum. Olduğu kadar işte. Olduğu kadar değil de 60 FPS iyi işte. Oynuyorum. Mükemmel. Her şey güzel. Yani video yüklediğimde fark ettim ki abi arada FPS 40-50 düştüğü için görüntü kalitesi rezalet bir düzeye düşmüş. Yani bu ne? Ben FPS'im en az 100 olmadığı oyunları çekemiyorum. Çünkü kalite düşüyor.
Ben bilgisayar da eskidi. Ya büyük oyunlar çekemiyorum. Yani bu kanal şimdilik böyle ilerleyecek. Eski oyunları çekeceğim. Hayatta kalma oyunları. The Long Dark oynayacağız. The Long Dark falan filan. Bu kanal böyle büyüyecek abi. İnşallah büyürüz. Öyle. İleride çekeceğim serilerden bahsedeyim birazcık. İleride hangi serilere başlayabiliriz? İleride abi The Long Dark. The Long Dark'ın hikayelerine başlayabilirim. O birkaç tane hikayesi var. Kendi ana hikayesi falan var ya. 4 bölümlük bir şey galiba. Ona başlayabilirim. The Long Dark direkt şey olarak başlayabiliriz. Hayatta kalma modu. Dümdüz hayatta kalmaya çalışabiliriz. Ama o sıkıyor bir yerden sonra. Ben bir kere bütün eşyaları topladım. Çok basitleşti oyun yani. Silahım vardı. Kurt vuruyordum. Etini alıyordum. Falan filan. Haritaya dolaşıyordum. Basitti. O yüzden onu çekeriz ama o bir garip olur yani. Başka abi hangi oyunları videosunu çekebilirim? Yani Albion Online çok oynayan birisiyim bu arada. Hani video dışı ne oynuyorum diye soracak olsanız Albion Online oynuyorum. MMORPG oyunu. Tabii çok ekstrem oynamıyorum. Yani <laughs> açık dünya PvP'de sürekli ölüyorum. O konuda biraz yeteneksizim. Yani yeteneksiz değil aslında. Mekanikler iyi. İyi oynuyorum oyunu ama maalesef ki şey yapamıyorum. Kafa yok diyeyim ya. Kafa ve tecrübe yok açık dünya konusunda. Paso ölüyorum. Ölmesem de adama dalıyorum. Baktım alamayacağım, kaçıyorum. Şey tayfada adam Albion konusunda ya. YouTube'da videoyu izleyip gaza gelip sonra oyunda hiçbir şey yapamayan tayfa. Albion konusunda tabii ki. No, aa yılan var. Görmedim yılanı. Peki. Neyse Albion konusunu açmayayım Albion. O konu sizi sarmaz herhalde. Şimdi buradaki planımız nedir abi? Flint'imiz yok. Sandıkları alamayacağız. Bayağı bir odun kasalım. Geceyi burada geçelim. Yine o iki tane yılan. Bak. Yılan öldürmenin de taktiğini buldum. Vurdurtuyorsun. Bam bam bam. İyi. Bulmamışız arkadaşlar. Yanlış yaptık.
Güzel. Bundan yalan çıkmasın ya. Güzel, tamamdır. Başka ne çekebilirim video olarak? Bilgisayarımın en az 100 FPS el verdiği, kaldırabildiği ne var? En az 100 FPS dememin sebebi videoyu açtıktan sonra FPS çok düşüyor arkadaşlar. Yani Albion mesela 100 FPS alıyorum normalde. Güzel. Video çekeyim diyorum 50'ye düşüyor. Ve oyun performansım etkilendiği için hem ben sinir oluyorum. Malum oyun kasıyor yani. Hem video kötü gözüküyor falan. O yüzden Albion çekmeyeceğim. Zaten izleyen olmaz. Albion TV, Albion'un Türkiye şeyi, komünitesi biraz artı 20 yaş adamlardan oluştuğu için beni kimse izlemez o konuda. Albion'u kim oynuyor? Eski Metin 2'ciler, Knight Online'cılar falan oynuyor. Neyse bu konuyu kapatalım bizim. Bugün bir konuşkanım fark ettiyseniz çünkü artık kanalın büyümesini istiyorum. Hafif bir muhabbet edeyim. İnsanları çekeyim. Bir şeyler olsun artık değil mi? Bu da ölebiliriz. Ya ölebiliriz yani. Denize girdik ama bir ada bulmamız lazım yoksa öleceğiz. Aha su. Biyo parlama. Güzel. Şimdi başka hangi oyunun videosunu çekebilirim? O da kalıyoruz ya. Başka oyun yok çünkü videosunu çekebileceğim. Çok oyun kalmadı. Disco Elysium var. Onda duruma bağlı. Dediğim gibi izlerseniz çekeceğim. İzlemezseniz de kendim oynayacağım. Çünkü oyunu aşırı oynamak istiyorum. Yani yaklaşık bir iki senedir falan Türkçesinin gelmesini bekliyorum. Aslında vardı Türkçesi. Böyle oyun çeviri miydi? Oyun çevirinin yaptığı bir çeviri vardı galiba. O da yani malum kötü. Aslında kötü yani kötüydü yani. <clears throat> Kötüydü yani. Bu da oyun hakkında bir şey demeyebilirim bu videoda. Çünkü işte açıklamalar yapıyorum. Kaç dakika olmuş bu arada? 11. Yaklaşık 11 dakikada açıklama yapıyorum. Güzel. Oyun çevirinin mi bir tane Türkçe çeviri yapan adamın yaptığı bir Türkçe çeviri vardı Disco Elysium için ama çok kötüydü. Yani metnin yarısı çevrilmiş, yarısı çevrilmemiş. Şimdi İngilizcem de var evet ama oyunu da İngilizce böyle İngilizce oyun oynamayı pek sevmiyorum ya. Öyle diyeyim. Ben pek sevmiyorum İngilizce oyun oynamayı. Türkçe olunca böyle mutlu oluyorum. Bir şey oluyor böyle. Rahat okuyorum ya. Hoşuma gidiyor. İngilizce'de tamam cümleleri anlıyorum. Onu anlıyorum. Bunu anlıyorum. Bir kelime oluyor. O kelimeyi anlamıyorum. Cümlenin anlamı bozuluyor işte. Anlayamıyorum cümleyi. Benim İngilizce'de öyle bir sorun var.
Oo, ne kadar patates var. Mükemmel bir biyoma denk geldik abi. Çimen bol. Bak. Çimen bol. Güzel. Neyse şu çimenleri toplarken muhabbetimize devam edelim. Dikkatim de dağıldı. En son nerede olduğumu kaçırdım. Biraz düşüneyim. Ha, Disco Elysium'un yamasını bekliyorum. İşte şimdi oyunun resmi yaması geldi. Türkçe yaması. Güzel oldu. Ha, güzel olduğunu inanıyorum. Biraz baktım da zaten videosu çektim yani. O videoda öldük ama ben oraya tekrardan geleceğim bu arada. Öldüğümüz noktaya tekrardan geleceğim ve bu sefer düzgün bir seçim yapacağım. Yani ikinci bölüm aynı yerden başlayacak ve ölmeyeceğiz. Saldır oğlum şuna. Tamamdır. Kelebekler bu arada bildiğiniz gibi can kaynağıydı. Canı kelebekten öldük ve çok fazla tatlı patates var. Neden? Almayacağım daha fazla. Almayacağım, boşa gitmesin. Dursunlar yerde. Zaten çürümüyorlar böyle durdukları sürece. Başka videosunu çekebileceğim oyun bir düşüneyim. Bir düşüneyim. Stalker oynamayı ve videosunu çekmeyi çok isterdim ama maalesef o da aynı şekilde. FPS düşük. Görüntü kalitesi bozuluyor. Zaten bir 4 serilik bir video var ama pek izlenmedi. Stalker zaten malum eski bir oyun, kim izler? Başka yani videosunu çekebileceğim ses nasıl bu arada? Bakayım. Bu videoda ses güzel. Hafif yaklaştırırsak daha iyi olabilir. Peki. Yani aklıma çok da oyun gelmiyor videosunu çekebileceğim. Aklıma geldiği zaman çekiyorum zaten. Mesela Don't Starve geldi, çektim. Reign of Giants'la başladık. Shipwrecked. Şimdi Shipwrecked'teyiz. Hamlet ile de bu seriyi bitireceğim. Ne kadar çok saman var ya. Oğlum ne güzel bir biyoma denk geldik. Abi tamamdır. Bu ada saman adası. Bu adanın etrafına dolaşacağız. Saman bittiği zaman tık bu adaya hemen. Hatta evimiz bu ada bile olabilir. Sahil biyomu var. Bak. Sahil biyomu var. Ağaçlık biyomu var. Saman biyomu var. Ya bak abi, Wilson'ı seviyorum ya. Wilson bak. İncele. Kesilmiş ot sanatı ve zanaatı hazır. Bir demet küçük dallar. Mesela maymun alıyoruz. U u u diyor. Yani olur mu abi öyle? Anlamıyorum hiçbir şey.
Açılsa oynayacağım hangi karakter var bu arada onu da söyleyeyim. Mesela şimdi hep Wilson'la oynuyoruz ama açılsa oynayacağım da bir karakter yok ya aslında. Yani ben arkadaşlar Don't Starve Together oynarken hep Wilson'ı alırdım. O oyunun ana oyundaki boss var ya, Wilson. Onu alırdım çünkü bir havası var. Takım elbiseli falan, kendisine köle çıkartıyor. Şey yapıyor. Zaten çok ekstrem oynamazdık. 20. güne kadar dayanır çıkardık. 20. güne kadar da iyi dayanıyorduk yani. Ben yapıyordum abi şeyi. Köle yapıyordum. Savaşıyordu benim için falan filan. Güzeldi. Tabii Max'ı açık değil bunda. Oyunu bitiremedik çünkü. Yani bu nedir be kardeşim? Kesilmiş ot. Daha toplamasam mı abi? Bu nedir? Tüm gün ot topladık. Gün ot toplamakla geçti. Şaka mı bu? Neyse muhabbetimizi ettik en azından. Yani bir şeyler söyledim. Sizi sıkmamışımdır umarım. Sonunda bitti. Kelebeğimizi yiyelim. Çiçekleri yemeyeceğim. Çiçek çiçek demek abi. Kelebeğin çıkışı demek. Kelebekler çiçeklerin içinden çıkıyor galiba. Ben öyle gözlemledim. Mineralimizi alalım. Abi bir flint daha bulabilirsek aslında çok güzel olur. Taşları kırarız. Aa bulduk. Güzel güzel güzel. Tamamdır. İki tane bulduk hatta. Sakın abi sakın pala yapmayayım. Dur dur. Unutmadan kazma. Güzel. Kır abi şunu. Altınımızı alalım. Bu seride dayanacağız ya. Yaşayacağız bence. Ne diyorsunuz? Oh my god. No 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 no. No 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 no. Çekilin. Altta bir flint gördüm. Flint almak istiyorum. Bunların da böyle bir olayı var. Kovalıyorlar ya. Tüm gün kovalıyorlar. Yılanları öldürmenin tekniğini tam çözebilsem öldüreceğim de. Abi örümcek evlerine iki seviye olmadan kıracağım. Çünkü zehirli örümcek çıkıyor ve zehirini bir kez aldık mı vah haline vah.
Geçen bölüm önden öldük zaten. Dikkate almadım zehri. Bir yazı okudum. 6 dakikaya geçer dedi. 10 dakika oldu geçmedi. Sonra bir baktım artık 2-2 vurmaya başladı. Artık sıkıntı. Yavaş yavaş öldürecekti beni. Ben de gittim öldüm. Kendim öldüm. Bir şeyler denemeliydik ama değil mi? Öyle olur mu? Şimdi bir bilim makinesi yapacağım. Nedenini soracaksanız sırt çantasını öğrenmem lazım. Aynen. Başka ne öğrenelim? Oh shit bro. Hop. Bak bir arkadaş şöyle demişti. Böyle mi yapmam lazım? Ama akıl sağlığım düşüyor. Allah Allah. Çok garip bir teknik. Yapabildim galiba. Pek emin değilim ama. Garip bir teknik. Bumerang'la işimiz yok bu arada. Bumerang buldum mu kaç abi. Bumerang'ı beceremiyorum. Seni balyozlamayayım. Kal sen burada. Ağaç keselim. Yok, ağaç kesme artık gerek kalmadı. Altın lazım. Şurada varmış galiba. Akıl sağlığımız 200. Sağlık. Sağlık demişim. Canda problem var. Açlıkta pardon. Problemimiz açlıkta şu anda. Peki bambu toplamayacağım şimdilik. Yani toplayamıyorum değil mi? Ha, toplayabiliyormuşuz. Gerek var mı? Olacak illa ki. Video kaç dakika? 21. Bu video 20 dakika olsun o zaman. Bir sonrakine başlayalım çünkü çok yani gün 3'ün sonunda açmam gerekecek videoyu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ve dinlediğiniz için de teşekkürler. Çünkü bu videoda bayağı konuştuk. Hazır evde tekim. Rahat konuşabiliyorum falan. İyi oldu.
Yani umarım sizi sıkmamışımdır konuşmalarla. Ya düz oynanıştan iyidir tabii ki. Olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.